Herkese merhaba arkadaşlar. Matematiğin ilacı AYT kitabında ikinci dereceden eşitsizliklerde ünite testi 1 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruda eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi verilen ifadeyi çarpanlarına ayırdığımız zaman burada artı 6'ya eksi 3 şeklinde yazabiliriz. Çarpımları bize burayı verecekti. Toplamları ise x'li terimin katsayısını. Yani verilen ifadeyi şu şekilde yazalım. X artı 6 çarpı x eksi 3 şeklinde yazabiliriz. Şimdi bu ifadenin küçüktür 0 olduğu aralığı istemiş bizden. Buradan köklerimiz ne gelecektir? Bir eksi 6 bir de x eşittir 3 gelir. Şimdi eşitsizlik tablomuzu hemen oluşturalım. Kökleri küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Eksi 6'ya 3 diyorum. Burada eşitlik olmadığından dolayı köklerimi dahil etmiyorum. Burada en büyük dereceli terim x karenin önündeki katsayı pozitif olduğu için artıyla başladım. Kökte işaret değiştiriyorum. Tekrar kök olduğu için işaretimi değiştirdim. Bize küçük olduğu aralığı sorduğu için yani şurası taramalıyız. Burada da aralığımız hangi aralık gelecektir arkadaşlar? Eksi 6, 3 açık aralığı olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. İkinci soruda eşitsizliğinin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Verilen ifadenin pay ve paydasını sıfıra eşitleyip köklerimizi bulalım. Burayı sıfıra eşitlersem x eşittir bir tane 3 köküm gelir. Paydayı sıfıra eşitlersem x eşittir eksi 7 gelecektir. Hemen tablomuzu oluşturalım. Kökleri küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Burada bir tane köküm eksi 7, diğer köküm de 3. Burada eşitlik olduğundan dolayı 3 değerini alabilirim. Fakat paydadaki 7 değeri, eksi 7 değeri bizim için tanımsızlık yapacağı için, yani eksi 7 verince burası 0 olur. Tanımsızlık yaratacağından dolayı burayı içini boş bırakıyorum. Burada x'li terimin katsayısı negatif olduğu için eksiyle başladım. Köke geldiğim zaman işaret değiştirdim. Tekrar kökte işaret değiştiriyorum. Bize büyük olduğu aralığı sorduğu için o zaman biz şurayı taramalıyız. Buradan da ne gelecektir arkadaşlar? Eksi 7 açık aralığı, 3 kapalı aralığı olur. Şıklara baktığım zaman doğru cevabımız D seçeneği. Üçüncü soruda eşitsizliğinin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu tür ifadelerde kesinlikle içler dışlar çarpımı yapmıyorduk. Verilen ifadenin ya sağ tarafını ya da sol tarafını sıfır yaparak çözüyorduk. O zaman buradaki 3'ü karşıya gönderirsek ifademiz ne gelecektir? X artı 2 bölü x eksi 1 eksi 3 ifadesi büyük eşittir 0. Şimdi burada payda eşitlersem x eksi 1 ile çarptığım zaman ne gelecektir? Ortak payda da yazalım tekrar. X eksi 1. Burası da x artı 2. Eksi 3 ile x'i çarptığım zaman eksi 3x. Eksi 1 ile eksi 3'ü çarptığımız zaman artı 3 ifadesi büyük eşittir 0. Tekrar düzenleyelim burayı. 2 artı 3'ten 5 gelecektir. X eksi 3x'ten eksi 2x gelir. Paydamız da zaten x eksi 1'di. Büyük eşittir 0. Şimdi pay ve paydayı ayrı ayrı 0'a eşitlersem Buradan paydadan kökümüz ne gelecektir? X eşittir 1. Burayı 0'a eşitlersem 5 eksi 2x eşittir 0. 2x'i karşıya gönderirsem 5 eşittir 2x. Buradan x'imi de 5 bölü 2 olarak bulmuş olurum. Köklerimi hemen küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Bir tane köküm x eşittir 1. Diğer köküm de 5 bölü 2 idi. Şimdi burada paydanın kökü eşitlik olduğundan dolayı dahillik alabilirim. Yani 5 bölü 2 dahilken 1'i dahil alamam. Çünkü paydaya 1 yazdığım zaman tanımsızlık olur. 0 olacağı için. Burada x'in önündeki katsayı negatif olduğu için o zaman eksiyle başlıyorum. Eksi köke geldim, işaret değiştirdim. Tekrar kökümde işaret değiştiriyorum. Bize büyük olan aralığı sorduğu için yani şuradaki pozitif aralığı almamız lazım. O zaman burayı da nasıl tarif edebiliriz? 1'den açık, 5 bölü 2'den kapalı olmak üzere doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dördüncü soruda eşitsizliğini sağlayan farklı x doğal sayılarının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi yukarıdaki ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar hemen deltasına bir bakalım kökümüz var mı diye. Delta ifadesi b kare eksi 4ac, yani buradaki b katsayımız 1'in karesinden 1 eksi 4 çarpı a dediğimiz x karenin önündeki katsayı, c dediğimizde 1'di. Şimdi burayı düzenlediğim zaman eksi 3 gelir. Eksi 3 sıfırdan küçük olduğu için bizim buradan reel kökümüz gelmez. O zaman paydayı sıfıra eşitlediğimiz zaman buradan x eşittir 4 gelecektir. Hemen tablomuzu x eşittir 4'e göre yapalım. Burada eşitlik var. Yalnız paydada x gördüğümüz yere 4 yazarsak tanımsız olacağından dolayı içini boş bırakıyorum. Şimdi en büyük dereceli terim işaretiyle başlıyorum. Artı diyorum. Köke geldim. Eksi. Burada küçük olduğu sıfır aralığını sorduğu için şurayı taramalıyım. Bize doğal sayıları sorduğu için o zaman nereden başlayabiliriz? 4'ten küçük 3 olur, 2 olur, 1 olur, 0. Bundan sonrakiler doğal sayı olmadığı için almıyorum. Burada da toplamda 4 tane doğal sayı değerimiz vardır. Beşinci soruda eşitsizliğinin sağlandığı aralıklardan biri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. İlk önce verilen ifadeyi bir çarpanlarla ayıralım arkadaşlar. Eksi 4'e artı 3 şeklinde yazabilirim. Çünkü çarpımları bana eksi 12 verecek. Buradaki ifadelerin toplamı ise x'in önündeki katsayı verecekti. O zaman biz burayı şöyle yazalım. X eksi 2 çarpı x eksi 4 çarpı x artı 3 şeklinde yazabilirim. Ayrı ayrı sıfıra eşitlediğim zaman buradan köklerim ne gelecektir? 2 gelir. X eşittir diğer köküm 4. Diğer köküm de x eşittir eksi 3. Hemen tablomuzu oluşturalım. Kökleri küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Burada eşitlik olmadığı için hiçbir kökümde dahillik yok. O zaman eksi 3, 2 ve 4 olacaktır. Burada x kare ile x'i çarptığımız zaman en büyük dereceli terim aslında x küplü. Bunun işareti de pozitif olduğu için o zaman artı ile başlıyorum. Kökte işaret değiştirdim. Tekrar işaret, tekrar işaret değiştiriyorum. Bize küçük olduğu aralıkları sorduğu için o zaman şuradaki eksiyle alınan aralıkları bunları da ayrı ayrı yazalım. Eksi sonsuz, eksi 3 açık aralığı, birleşim 2,4 açık aralığı diyebiliriz. Şıklardan baktığımız zaman bize bir tanesini soruyor. Eksi sonsuz, eksi 3 aralığı var. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Altıncı soruda eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Buradaki 4x'i hemen karşıya gönderelim. X kare eksi 4x artı 8 büyüktür 0 diyorum. Burada çarpanlarına ayrılmıyor ifademiz. O zaman delta'ya bir bakalım. Reel kökümüz var mı diye. Delta neydi? B kare eksi 4ac'den. Buradaki b'miz eksi 4. Onun karesini alırsam 16 eksi 4 çarpı a katsayısı burada 1. C sayısı ise 8. Burayı düzenlersem 16 eksi 4 kere 8 32 gelecektir. Bu ifade eksi 16'ya eşit olup 0'dan küçüktür. O zaman buradan ne gelecektir arkadaşlar? Delta küçüktür 0 olursa reel kökümüz yok. Yani biz bunu aslında şu parabolden de gösterecek olursak parabolümüz x eksenini kesmiyor. Şimdi hemen tepe noktasını bulalım. Eksi b bölü 2a'dan neydi? Eksi 4 bölü 2 çarpı a katsayımız da 1. Buradan ne gelecektir tepe noktam? 2. Örneğin şurası 2 noktası olsun. Şöyle 2 noktası. Y eksenini nerede kesiyor? X'e 0'a 0 verdiğim zaman şurada 8 noktasından keserek şöyle gelmiş ve bu şekilde gidiyor. Yani x eksenini kesmediği için bizim burada reel kökümüz yokmuş. Hemen tablosunda da bir göstermeye çalışalım. Şimdi reel kökümüz yoktu. Buradaki x kare terimin katsayısı da pozitif olduğu için şu şekilde daima artı değerler alır. Yani tüm reel sayılarda tanımlıdır. Arkadaşlar o zaman doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 7. soruda eşitsizliğinin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi verilen ifadede buradaki 8'in yerine biz 2'nin küpü yazabiliriz. Verilen ifadeyi de şimdi küp açılımından düzenleyelim. O zaman şu şekilde küp açılımında ne yapıyorduk? X eksi 2 çarpı birincinin karesi çarpı birinci ile ikinci yazıyorduk çarpımlarını, artı ikincinin karesi deyip bitiriyorduk. Şimdi aşağıdaki ifadeyi de yazalım. X kare artı 9 büyük eşittir 0. Aşağıdaki ifade daima pozitif bir ifade olduğu için o zaman buradan kök gelmeyecektir. Yukarıdaki ifadeyi inceleyelim. Buradan kökümüz gelecek mi? X eşittir 2 ayrı ayrı 0 eşitlediğim zaman bir tane köküm gelir. Buranın ise deltasına bakalım. Delta neydi? B kare eksi 4ac'den. Buradaki b katsayımız 2. 2'nin karesinden 4 gelir. Eksi 4 çarpı a dediğimiz x karenin önündeki katsayı. C'miz ise buradan 4 gelecektir. Burayı düzenlediğim zaman 4, 4 kere 4 16 yapacağı için 4 eksi 16'dan eksi 12 gelir. Küçüktür 0 olduğu için o zaman buradan reel köküm gelmez. Hemen tablomuzu yapalım. Buradan kökümüz 2 geleceği için 2 tabi dahillik de alıyorum. Çünkü yukarıda ve bizim bir kökümüz. Artıyla başladığımız zaman burada x küplü terimin katsayısı pozitif olduğu için köke geldim. İşaret değiştiriyorum. Verilen ifadede artı olan kısmı taradığım zaman 2'den kapalı artı sonsuza kadar tüm reel sayıları için çözüm aralığımız gelecektir.
8. soruda eşitsizliğinin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar kesinlikle içler dışlar çarpımı yapmıyorduk. Verilen ifadeyi ya sağ tarafa gönderiyorduk, istersek soldakini de sağa gönderebiliyorduk. O zaman biz buradaki soldaki ifadeyi sağa atarak eşitsizliğimizi çözelim. 0 büyüktür diyorum. X bölü 2 eksi 8 bölü x diyorum. Şimdi burada payda eşitleyecek olursam burayı x ile diğer tarafı da 2 ile çarpalım. X ile çarptığımız zaman buradan ne gelecektir? 0 büyüktür. Şu şekilde gösterelim. X kare eksi 8 kere 2 ne gelir? 16. Paydamız ise 2x ifadesi gelir. Eşitlik olmadığı için de yazmıyorum. Şimdi yukarıdaki ifadeyi tekrar düzenlersek 0 şöyle gösterelim. X eksi 4 2 kare farkından ayırıyorum. X artı 4. Paydamızda ise 2x var. Hepsini ayrı ayrı 0'a eşitlersem bir tane köküm x eşittir 4 gelecektir. Buradan diğer köküm x eşittir eksi 4. Paydamızın kökü ise x eşittir 0 gelecektir. Şimdi hemen tablomuzu oluşturalım. Tabloyu oluştururken köklerimi küçükten büyüğe doğru sıraladım. 0, 4 şeklinde. Burada x'li terimin katsayısı pozitif olduğu için, yani en büyük dereceli terimin katsayısı pozitif olduğu için artı ile başlıyorum. Köke geldim, işaret değiştim. Tekrar işaretimi değiştiriyorum. Tekrar eksi yaptım. Bize sorulan sıfırdan küçükler olduğu için o zaman biz şu aralığı taramamız gerekiyor. Peki buradaki aralıklarımızı yazacak olursak eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar. Tabi burada eşitlik olmadığından dolayı köklerimi dahil etmedim arkadaşlar. Birleşim diyorum. Burayı da düzenlersem sıfırdan 4'e olacaktır. Şıklardan baktığımız zaman doğru cevabımız eksi sonsuz eksi 4 birleşim 4, 0 4 açık aralığı olacaktır. 9. soruda şekilde boyutları x türünden verilen dikdörtgen şeklindeki bir ev modellenmiştir. Mutfak ve banyonun alanlar toplamı salonun alanından küçüktür. Buna göre x'in tam sayı değerleri için salonun alanı en az kaç birim karedir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi banyonun alanını bulacak olursak buradaki iki kenar çarpımı bize alanlar veriyordu. O zaman 2 çarpı x kareden buradaki banyonun alanı ne gelecektir? 2 tane x kare. Devam ediyorum. Buradaki x kare uzunluğu aynı şekilde buradaki x kareye eşittir. Yani bu kenara eşittir. O zaman mutfağımızın alanında ne gelecektir? X çarpı x kareden x küp ifadesi gelir. Şimdi buradaki kenarı yukarıya taşıdığım zaman neticede aynı uzunluktalar. Bunlar dikdörtgen olduğu için x kare artı 4x eksi 4. Buradaki x kenarı da şu uzunluğa eşit olduğu için aynı şekilde yazdım. O zaman salonumuzun alanı da ne gelecektir? X çarpı burası. O zaman çarpalım orayı. X kare artı pardon x çarpı x kareden x küp. X çarpı 4x'ten 4x kare eksi 4x ifadesi gelir. Şimdi bize mutfak ve banyonun alanlar toplamı, yani buradaki banyo ve mutfağın alanlar toplamı ne gelecektir arkadaşlar? X küp artı 2 tane x kare.
Bunun salonun alanından küçük olduğu söylenmiş. O zaman şu şekilde küçüktür yapıyorum. X küp artı 4x kare eksi 4x gelecektir. Şimdi burada x küpler birbirini götürürse 2x kareyi de karşıya gönderirsem 0'dan küçük olacaktır. 4x kareden 2 tane x kare çıkarsa 2x kare eksi 4x gelir. Burayı ben 2x parantezine alacak olursam buradan ne gelecektir? X, buradan ise eksi 2 gelir. Büyüktür 0 diyorum. Kökleri ayrı ayrı 0 eşitlediğim zaman köklerimiz ne gelecektir? Bir x eşittir, bir de 0, bir de x eşittir 2. Şimdi hemen tablomuzu oluşturalım şu şekilde. Köklerimi küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. 0 ve 2. Burada x kareli terimin katsayısı pozitif olduğu için artı ile başladım. Tabi burada köklerimiz dahil değil. Çünkü eşitlik olmadığı için. Devam ediyorum. Artı ile başladım. Köke geldim. Eksi, tekrar köküme geldiğim için artı. Bize büyüktür 0 olduğu aralığı sorduğu için şu iki tane aralık olur. Ama biz de bizim burada uzunluğumuz negatif değerler alamayacağı için çözüm aralığımız ne gelecektir? 2'den sonsuza. Şimdi burada x'in alabileceği tam sayı değerleri için en az sorduğu için bu aralıkta alabileceğimiz en küçük tam sayı değerimiz kimdir arkadaşlar? 3'tür. O zaman burada getirip 3'ü yerine yazalım. 3'ün küpünden 27 gelir artı buradan 3'ün karesi 9, 4 kere 9 36 gelir, eksi 12 gelir. 36'dan 12'yi çıkarttığımız zaman 24, 24 ile de 27'yi toplarsam doğru cevabım 51 olarak bulmuş olurum arkadaşlar. 10. soruda eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki ifadeye baktığım zaman çarpanlarına ayrılmıyor. O zaman deltasına bakalım. Delta neydi? B kare eksi 4ac'den. Buradaki b'miz 1. O zaman bunu 1'in karesinden 1 gelecek. Eksi 4 çarpı a dediğimiz x karenin önündeki katsayı. C'miz ise burada 6. Burayı düzenlediğimiz zaman 1 eksi 24'ten eksi 23 gelir. O ifade de küçüktür 0 olduğu için yukarıdan reel kök gelmez. Şimdi paydadaki ifadeye baktığımız zaman bir sayının karesi, yani örneğin buradaki bir sayı gelecektir. Bir sayının karesi daima sıfırdan büyük olacağı için buradan zaten yukarıdan da kök gelmemişti. O zaman burası da artı yapacak. Ama x eşittir 3 için burada bizim denklemimizi 0 yapıyor. Yani sayı bölü sıfırdan burada tanımsızlık olacaktır. O zaman biz tüm reel sayılar için çözüm yapabiliriz. Ama tüm reel sayılardan kimi çıkartmamız lazım? 3 sayısını çıkartmamız lazım. O zaman şıklara baktığımız zaman doğru cevabımız B seçeneği gelecektir. 11. soruda eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diye sorulmuş. Şimdi verilen ifadeyi çarpanlarına ayıracak olursak, daha doğrusu şu şekilde yazalım. Bu ifade neyin açılımıydı arkadaşlar? X eksi 2'nin parantez karesi. Şimdi yandaki ifadeyi de düzenleyecek olursak, burayı da 2 kare farkından açıyorum. X eksi 4 çarpı x artı 4 şeklinde yazabilirim. Devam ettim. Burayı da yazalım. X eksi 2'nin karesi küçüktür 0. Hepsini ayrı ayrı 0'a eşitlersem köklerimin birisi x eşittir 4, diğeri x eşittir eksi 4, diğer kökümde x eşittir 2 gelecektir. Hemen köklerimizin işaret tablosunu oluşturalım. Burada küçükten büyüğe doğru sıralıyorduk. Eksi 4, 2 ve 4 olacaktır. Yalnız burada x eşittir 2 bizim için çift katlı kök arkadaşlar. Derecesi çift olduğu için o zaman onu da şu şekilde göstereyim. Şimdi burada eşitlik olmadığı için köklerimin hiçbirisi dahil değil. Burada x kareli terimin katsayısı pozitifti. Şimdi buradan da x kareli terimin katsayısı pozitif. Çarptığım zaman x üzeri 4'lü bir terim gelecek. Onun katsayısı da pozitif olacağı için artıyla başladım. Köke geldim, işaret değiştiriyorum. Burada 2 çift katlı olduğu için işaret değişmez. 4'te tekrar köküme geldim, işaretimi değiştiriyorum. Şimdi bize sorulan bu aralıktaki tam sayılar toplamıydı. Küçüktür dediği için de o zaman biz nereye almalıyız? Buradaki sayıları almamız lazım. Şimdi o zaman şöyle başlayalım. Bu aralıkta hangi tam sayılarımız var? Eksi 3 var, eksi 2 var, eksi 1 var, 0 var, 1 var. 2'yi alamıyorum çünkü 2 verdiğimiz zaman 0 oluyor ifadem. Devam ettim. 2'nin yerine 3'ü aldım ve bitti. Şimdi buradaki kaç tane farklı tam sayı var diye sorulmuş. 3 buradan, 3 de buradan. Toplamda 6 tane farklı tam sayımız vardır. 12. ve son sorumuzda arkadaşlar eşitsizliğini sağlayan aralıklardan biri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Hemen buradaki x kare eksi 9 ifadesini şöyle 2 kare farkından bir açalım. X eksi 3 çarpı x artı 3 şeklinde yazabiliriz. Diğer kökümüzde neymiş? X eksi 2. Paydamızın da köklerini bulmak için hemen çarpanlarını ayıralım. Eksi 3'e artı 1. Burayı x'e x diye ayırdım. Çarpımları bize buraya eksi 3'ü, toplamları ise x'i terimin katsayısını veriyordu. Buranın toplamında eksi 2 olduğundan dolayı şöyle yazabilirim. X eksi 3 çarpı x artı 1 küçüktür 0 diyorum. Şimdi hepsini ayrı ayrı 0'a eşitlersem yukarıdaki payımızın kökleri ne gelecektir? Buradan bir tanesi 3 gelir. Diğer köküm x eşittir eksi 3 gelir. Burayı da 0'a eşitlersem x eşittir 2. Şimdi paydanın köklerini bulalım. X eşittir bir tanesi 3. Diğer köküm de x eşittir eksi 1. Burada hem payda hem de payda da x eşittir 3 iki sefer geldiği için o zaman biz ne diyorduk? Çift katlı kök oluyordu. Şimdi hemen köklerimizin tablosunu yapalım. Şu şekilde 4 tane kökümüz var. Şu şekilde çizdim. Yalnız buradaki 3 değerimiz çift katlı kök. Köklerimi küçükten büyüğe doğru sıralarsam eksi 3, eksi 1, 2 ve 3. Buradaki 3'ümüz çift katlı köktü. Onu unutmadan yazalım. Köklerimizin hiçbirinde eşitlik yok. Çünkü burada sadece küçüktür demiş. Burada yukarıdaki yani paydaki ifadenin x küplü bir ifade gelecek. Onun önündeki katsayı da pozitif olduğu için artıyla başladım. Çift katlı köklerde işaret değiştirmiyordum. Tek katlı kökte işaret değiştirdim. Tekrar işaret, tekrar işaret değiştiriyorum. Bize sorulan ifade küçüktür olduğu için o zaman biz şu aralığı almamız lazım. Bu aralıkları da şu şekilde ifade edebiliriz.
Ne gelecektir burası? Eksi sonsuzdan eksi 3'e birleşim eksi 1'den 2'ye. Şimdi bize aralıklardan birisi, sağlayan aralıklardan birisi sorulduğu için eksi sonsuzdan 3'e baktığım zaman şıklarda yok. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır? Eksi 1'den 2 olup B seçeneği olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.